JINNEWS'e yapılan bu saldırı aslında e, devletin ne kadar sıkışmış olduğunun bir göstergesidir. Devlet ne kadar sıkıştığından kaynaklı. Devlet sıkıştıkça muhaliflerin sesini kısmaya, gazetecilerin sesini kısmaya, kadınların sesini kısmaya. İşte biz her gün gözümüzü gözaltılarla, tutuklamalarla açıyoruz. İşte muhalif olan e, kadınları gözaltına alıyorlar, gazetecileri gözaltına alıyor. Dolayısıyla JINNEWS'e de yapılan bu saldırıları da tanımadığımızı, kınadığımızı, JINNEWS bütün bu saldırılara rağmen asla kalemini bırakmayacağını, asla mücadelesini bırakmadığını da çok iyi biliyoruz. Tıpkı biz Kürt hareketi gibi, Kürt kadınları gibi nasıl ki kendi mücadelemizi her saldırıya rağmen nasıl ki e, bırakmıyorsak, mücadelemizi daha da yükselterek devam ediyorsak, bütün basın emekçileri de bu mücadelelerini daha da yükselterek devam edeceklerdir. Asla kalemleri yere düşmeyecek.
Mesele kadın gazetecilere gelince de tabii ki kadınların sesini duyuran tek mecra e, kadın gazeteciler. E, dolayısıyla kadın gazetecilere özel bir yönelim zaten var. E, JINNEWS, işte en son Diyarbakır'daki kadın gazeteci arkadaşlarımız gözaltına alındı. Bu da aslında toplamda e, bütün kadınların susturulmasına dönük bir operasyon aynı zamanda. Çünkü e, ezilen e, kadınların, Kürt kadınlarının, e, bütün kadınların sesini duyuracak olanlar bu kadın gazeteciler. Dolayısıyla ben de bir kadın gazeteci olarak JINNEWS'teki kadın e, gazetecilerin daima yanında olacağım. Daima birbirimizin sesi olacağız. E, yalnız değil, JINNEWS yalnız değildir. JINNEWS'teki kadınlar yalnız değildir. Biz birbirimizin çaresiyiz ve e, birbirimizin sesini duyurmaya devam edeceğiz. E, o yüzden e, gözaltılar serbest bırakılsın diyorum. Yaşasın kadın dayanışması.
İktidar her geçen gün çıkmaza giriyor ve insanları susturmak için elinden geleni yapmış durumda şu anda. Ve bunları daha çok kadınlar üzerinden ilerletmeye devam ediyor. Yani gözaltılarda daha çok kadınlar var. Çünkü kadınların toplumu değiştirip dönüştürebileceğinin herkes farkında. Kadın gazeteciler yalnız değildir. Baskılar bizi asla yıldıramaz. Biz yalnız değiliz, umutsuz değiliz, çaresiz değiliz. Bir aradayız ve birlikte olmaya devam edeceğiz.
JINNEWS'e saldırının da özgür basına saldırının da temel e, sebeplerinden biri halkın e, hakikate, gerçek habere, e, gerçeğe ulaşmasının önüne engel e, koyabilmek. E, yani A K P, M H P faşizminin e, çok yoğun görüyoruz, yani bir saldırı e, furyası başlatmış halde topyekün topluma ve e, bu saldırıyı açığa çıkaran faşizmi, e, faşizmin gerçekliğini ortaya koyan ve onu teşhir eden bir şeye sahip JINNEWS'te, özgür basında. Bu anlamıyla saldırılarının önünde engel teşkil edebilecek aslında her alana dönük şey saldırı hali var sistemin. E, basında bunun şeylerinden biri, en önemli alanlarından biri. Basının üzerindeki baskı, e, onun susturulması aynı zamanda toplumun, e, toplumsal muhalefetin örgütlenmesinin önünde de e, büyük anlamda bir engel e, teşkil ediyor. Bir bütün kadın mücadelesine olan saldırıdan ve toplumsal muhalefete olan saldırıdan bağımsız bir yerde değil ve bunun örgütlü, örgütlendirilip Sistemin faşizmin karşısında durmasının durmasından da bağımsız bir yerde değil aynı zamanda güçlenmesi özgür basının. Bu sebeple tarihten bu yana hep bu saldırılar gerçekleşiyor, gerçekleşecek de. Bunun karşısında bizim üzerimize düşen de özgür basının sesinin kısılmasına engel olmak, yanında olmak, kalemini güçlendirmek.
Amed'de e, basında yer alan birçok kadın arkadaşımızın gözaltına alınmasına yönelik aslında şunu söyleyebiliriz. Gerçekten de e, özellikle Jinnews'te hakikatleri, gerçekleri yazdıkları için e, bu konuda birilerini de rahatsız ettikleri için e, bu yönde bir gözaltı olduğunu düşünüyorum. E, çünkü gerçekten de JINNEWS ve basının bu konuda e, ülkede yaşanan tüm hem kadın katliamlarına, çocuk istismarlarına yönelik, kadınlara yönelik, soykırımlara yönelik yapılan haberleri yazdıkları için ve bu yönde e, birilerini de rahatsız ettikleri için bu gözaltıların bu nedenle yapıldığını düşünüyorum. E, bu kadın arkadaşlarımız hakikati dile getiriyorlar. Bizler de bunu çok iyi farkındayız. Çünkü bu arkadaşlarımızın e, basındaki e, emekleri e, ve hakikatleri yazma üzerinden bizler her zaman okuyoruz. E, ve bu kadın arkadaşlarımızın bir an önce serbest bırakılmasını e, kesinlikle istiyoruz. Çünkü kadınların kalemi e, kırılmamalı ve bu konuda gerçekler, e, gerçekleri yazmaya devam edilmeli. E, ve biz kabul etmiyoruz ve bir an önce serbest bırakılmalarını e, istiyoruz. E, olması gereken de budur. Çünkü gerçekler karanlıkta kalmaz, aydınlığa çıkması lazım.
Jinnews'in Diyarbakır bürosu basıldı, gazeteciler gözaltına alındı, bilgisayarlarına el konuldu. JINNEWS bu ülkedeki kadın mücadelesinin sesi oluyor. Kadınların sesini her zaman yükselten bir ajans. Biz kadınlar Jinnews'in yanındayız, JINNEWS susturulamaz diyoruz.
Kadın gazeteciler bugün hem erkek devlet şiddetine karşı hem de erkek egemen iktidarın cinsiyetçi haber diline ve haberciliğine karşı kadınları gündemine taşıyarak mücadeleyi büyütmeye devam ediyor. JINNEWS kadınların gündemidir. JINNEWS kadınların sesidir. Kadınlar susmayacak. Muhalif gazetecilik susmayacak. Gözaltılar derhal serbest bırakılsın.